Haberin kalbinin çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişme ile tekrar sizlerleyiz. Prens Selman bir çuval dolusu para ile Türkiye'ye geliyor. Dolarları Türkiye'ye akıtıyor. Türk devinin kapısını çalacaklar. Suudi Arabistan Veliaht Prensi Selman'ın sahibi olduğu İngiliz kulübün Türkiye'ye dev bir hamle için geleceği öne sürüldü. Newcastle United, geçen sezon Premier Lig'de kalma savaşı verirken Suudi sermayesinin yatırımıyla birlikte kaliteli transferler yaparak gidişatı tersine çevirmişti. Suudi Arabistan Veliaht Prensi Selman'ın desteklediği fonun satın aldığı Newcastle United, ekonomik rahatlıkla beraber adeta yeniden doğdu. Eddie Howe yönetiminde bu sezon çok iyi bir performans sergileyen siyah beyazlılar, Şampiyonlar Ligi bileti almaya çok yakın. İngiliz basınında yer alan haberlere göre, önümüzdeki sezon için transfer çalışmaları başladı. İngiliz Daily Mirror'ın haberine göre Newcastle'ın yaz dönemi için 150 milyon poundluk, 3 milyar 645 milyon Türk lirası bütçe ayırdı. Newcastle'ın transfer hedefleri arasında iki Fenerbahçeli yıldız da yer alıyor. Gazete, lakabı Saksanlar olan kulübün Arsenal'ın sol beki Kieran Tierney ile birlikte Fenerbahçe'nin yıldızlarını da en önemli transfer hedefi olarak belirlediğini öne sürdü. Habere göre Newcastle United, hem Arda Güler'i hem de Ferdi Kadıoğlu'nu kadrosuna katmak için harekete geçti. Newcastle, iki oyuncuyu birlikte kadrosuna katmak için Sarı lacivertlilerin kapısını çalmaya hazırlanıyor. Hem Arda hem de Ferdi'nin peşinde Avrupa'nın başka dev kulüpleri de bulunuyor. Özellikle Hollanda'da bu sezon hayal kırıklığı yaşayan Avav'da iki yıldızı birden kadrosunda görmek istiyor. Fenerbahçe yönetimi, özellikle Arda'yı bu kadar erken kaybetmeye hiç sıcak bakmıyor. Ancak yapılacak tekliflerin boyutu işi değiştirebilir.